Merhaba. Evet. Bizim yamyam oldukça kötü durumda. Ona verdiğim tavuk parçalarının üzerine biraz şurup ve antibiyotik koydum. Belki bu ona yardımcı olacak. Ee, birazdan aynı şeyi Kınalı için yapacağım. Tekir'in durumu fena görünmüyor. Tekir'e de yiyecek bir şeyler vereceğim. <laughs> Elbette bizim Yongra'da için de biraz şurup ayarlamam gerekiyor. Çünkü halen bademcikleri şiş. Bu hastalığı anlamak gerçekten çok güç. Burunları tıkalı ve her geçen gün daha kötüye gidiyor. Düzelme, düzelme gibi bir durumla karşı karşıya değiller. Her geçen gün daha kötüye gidiyor. Ve oldukça uzun süren bir şey, süreç bu. Bir tür sinozit gibi burunları tıkalı. Gel buraya, gel. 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 Gel kızım. Burun sıvıları aktıktan hemen sonra tıpkı bir Japon yapıştırıcısı gibi donuyor. Koku alamadıkları için de beslenme sıkıntıları doğuyor. Sabah birkaç kere bizim yamyamın önüne tavuk parçaları attım. Fakat koku alamadığı için bunu yiyemedi. Şu an gördüğünüz gibi öksürüyor. Öksürüğü gidermediğimiz sürece de sorun yaşamaya devam edeceğiz. Gel. Gel buraya gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel kızım gel. Gel, gel, gel. Gel kızım. Gel. Gel hadi. Gel, gel. Gel bakayım.
Evet, o parçayı da yemesi lazım. Dozu tutturabilmemiz için biraz şurup, biraz antibiyotik, bir parça tavuğun üzerinde ona muhtemelen fayda sağlayacak. Fakat ne hikmetse bir güvensizlik var. Muhtemelen antibiyotiğin kokusu da onlara itici geliyor. Evet, yapacak bir şey yok. Yam yam yemekten vazgeçti. Kalanı Tekir yiyecek. Tekir'e bir şeyler vermeyi istiyordum zaten. Şimdi aynı şekilde Kınalı için de antibiyotikle şuruplu bir yiyecek hazırlamam gerekiyor. Umarım Tekir tabağı, tabakta kalanları da yalar. Az da olsa bir fayda vereceğini düşünüyorum. Dün bizim Yongrada'nın durumu kötüydü. Bademcikleri bayağı şişti. Yongrada'ya şırıngayla ağzına bir şeyler aktarabiliyorum. Hoşlanmıyor bundan ama en azından aramızdaki ilişki onu tutup ağzına şırıngayla ilaç boşaltmama mani olmuyor. Fakat sokak kedileri için bunu yapma şansım yok. Onlar Yongrada kadar uysal değiller. Bu durumda da geriye tek bir çarem kalıyor. O da tavuk parçalarının üzerine bir miktar şurup ve antibiyotik katmak. Burada antibiyotik ve şurubu Merlin için almıştım. Ama bunları Merlin'e verme şansım olmadı. Denediğim halde olmadı. Merlin oldukça vahşiydi. Bu nedenle de ona yardımcı olamamıştım. Şimdi bir miktar daha tavuk parçası ayarlayıp üzerine şurup ve antibiyotik koyarak Kınalı'ya vermek istiyorum. Evet, şişe kapaklarına bir miktar ilaç koydum. Bunu şırıngayla çekip etin üzerine Yumuşatmak gerekiyor. Bir miktar daha alalım. Çünkü gün içerisinde bir kez daha antibiyotik verip veremeyeceğimi bilemiyorum. Şuruptan biraz fazla olmasında sakınca yok. Yarısını yiyip yarısını yemiyorlar zaten. Kuvvetli bir şurup olduğunu söylemişti veteriner. Umarım işe yarar. Bunu şimdi Kınalı'ya vereceğiz. Evet. Kınalı. Kınalı. Gel kızım. Gel Kınalı. Gel. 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 Gel Kınalı. <laughs> Bu arada Yonga da iştah'a geldi. Keşke Yonga da bir miktar yesin. Gel Kınalı. Gel. Dur kızım, dur, dur. Bunu Kınalı'ya vereceğim ben. İşte sıkıntımız burada. Her birine pay etmek kolay olmuyor. Kınalı nerede? Bazen bu tarafa geliyor. Tekir bayağı aç olmalı ki atak davranıyor. Kınalı. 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 Evet. Evet. Kınalımız geldi. Bakalım. Güzel. Dur kızım, sen dur. Evet. Yardım edebilmenin tek yolu bu. Onlara doğrudan ilaç verme şansım yok. Ancak verdiğim tavuk parçalarının üzerine antibiyotik ve şurup katarak onları onlara ilaç verme şansım var. Başka türlü şeyim yok. E, Tekir sen biraz dur. Sen biraz dur. Evet, bunun faydasını görecekler. En az yiyecekleri ilaç kadar, yiyecekleri et kadar bu ilaca da ihtiyaçları var. Çünkü gerçekten kötü durumdalar. Bir saniye dur, bir saniye dur, bir saniye dur, bir saniye dur. Tamam. Özür, özür dilerim, özür dilerim.
Evet, şimdilik burada bırakayım. Bizim yamyama bir miktar daha vermem gerekiyor. Çünkü şu an durumları en ağır olan yamyam ve tekir. Onun dışında diğerlerine normal tavuk parçaları vermem yeterli olacak. Öyle görünüyor. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.